Hepinize merhaba arkadaşlar. ECÇSQUAD kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ertuğrul.
Ben Çınar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber şu destelerimizi açacağız. Gördüğünüz gibi burada 5 adet destansı ön eklenti garantili deste, Bora 12 destesi 2 adet, Platin hafif makinalı destesi 1 adet, Zehir desen garantili deste 1 adet, Korsan garantili deste 3 adet, Mekatronik garantili deste 1 adet, 6 tane de platin deste var. Arkadaşlar ilk videonun yorumlarına baktık. Deste açılımını çok beğenmişsiniz. Biraz daha gelsin demişsiniz. Biz de ikincisini çekiyoruz. Şimdi şöyle 41 kere maşallah diyelim.
Aynen.
Ve platin destelerden başlayalım. Tamam, nazarlık olsun. Bu nazarlık olsun. İlk destenin günahı olmazmış derler. Şöyle 88'e girelim. 2 tane platin pat. O destansımız var. XCRL Terminator yeşil lazer. Konuşamadım. Bir tane daha patlattım burada.
Aynen.
Güzel geldi bu sunucu. Ha, tamam. İkincisinin bak Scarlet gümüş mü desem. 3 tane oldu artık yani bunlar. Şöyle 61'e girelim. Trabzon. Full seyrek geldi neredeyse. Bir tane nerede var sadece. Bir tane daha açayım. M468 Samuray desen geldi.
Kanka efsane geldi mi?
Kanka şu ana kadar bir tane de efsane sonda geldi.
İyi.
Şöyle bir tane platin açalım. Efsane geldi. DCR1 Sultan Dürbün. Ya benim DSR'min bir sürü F vardı. Ama kart iadede bitti. 52'de açalım. Ordu memleketimiz. Zehir desen garantiliyi patlattım. XCRL zehir desen bak bu güzel oldu. Şöyle Haşmetli sunucuya girelim. Bir tane mekatronik garantiliyi patlattım. Fatih mekatronik yeşil alev değiştirici. Fatih'in ön eklentisi yoktu. Güzel oldu bu. Şöyle 74'e giresim var. Boran 2'yi patlattım. Kanka hemen sen de bir tane sunucu söyle. Girelim ona da.
Kanka ben 58'e girelim. Geçen bir yorumda görmüştüm. 58'de açık demişlerdi.
Aynen onu ben de gördüm. 58 Sivas demişlerdi. 58 nerede 58? Aha 58 burada. O zaman 58'de bir tane korsan garantiliyi patlattım.
M6 levrek korsan desem bak M6'nın efsane deseni yoktu. Bir tane daha patlattım burada. Hadi. AK-47 korsan desem mükemmel be. Zehir deseni o kadar çok sevmiyordum. AKM'de zehir desen vardı. Kanka başka bir sunucu açmam. Söyle.
Başka kanka daha yorumda şu map'te açın gelmemişti ama biz bir şeyde açalım.
Neydi?
0-1. Ya bir de aç işte ya.
Adana. 01 Adana.
Ha.
Bir tane platin hafif makinalıyı patlattım. Bir tane nadir geldi. Bir tane de korsan garantiliği açtım. Hadi. Colt korsan desen de bak bıktım artık. Şimdi şöyle 35'te açalım. Bir tane destansı ön eklentiliği patlattım. Hadi. Abi P90'a geldi. P90'da Vendetta vardı. P90'a Terminator gizleyici alev değiştirici geldi. Abi Quantum istiyorum lütfen. Quantum ver. Quantum lütfen. Zula. Hadi. M4A1 gümüş kuantum susturucu. İşte bu be. İşte bu. İşte bu kadar. İlk kuantumumuzu çıkarttık.
Ah.
M4A1 kuantum gümüş susturucu.
Helal.
Verdi kuantumu be. 69'da açalım. Hadi ver bir tane daha kuantum be.
Ama bana oyun kuantum verdi mi bakayım ya, merak ettim.
UMP
Bana oyun sanki kuantum verdi gibi hatırlıyorum.
UMP45 Transform alev değiştirici. Şöyle gidelim. Başka neydi açabiliriz?
Kanka oyun bana ne yazık ki hiç kuantum vermedi ya. Ama Mekonuma kanka neon desen verdi.
Allah Allah, hadi hadi hadi.
Onu çok sevdim. Çok güzel duruyor.
PP2000 kuantum susturucu. Bak buna sevinmiş olabilirim ama sonuçta kuantum yani. Kanka başka bir sunucu söyle seri bir şekilde.
Nasıl ya? Bende Vendetta susturucu var.
55'te girdim. 55'e girdim. 55'te patlattım bir tane.
Kanka bende bir Vendetta susturucu var. Bir de Mehmetçik Buraya elit gümüş susturucu var.
Oha! Oha! Bir dakika ama hepsi kötü geldi ama bak bir tane desteden Makona, Mechatronic Mor Lazer, Nova'ya Spectre Reflex, bir tane destansımız var. Güzel abi. Şimdi arkadaşlar bir de kart iade yapacağız. Abi bir dakika şu M4A birime bir gireyim. Şu M4A birime. Ben niye çıktım ki orada?
Bu arada arkadaşlar saklambaç videosu ile ise yakında gelecek, kanalda olacak.
Buuu, tamam M4A birimi artı 6'ya basacağım. Şuna bakar mısın abi? Şu güzelliğe bakar mısın? Mükemmel.
Ben de kart iade bir sürü aynı karttan var ya.
Şöyle. Aynen kanka ya, bende de var bir sürü.
Abi benim bütün silahlarımda şey var. Bütün desteler var benim bütün silahlarımda. Full set.
Şunu ver.
Ama kanka çoğu aynı. Hepsinden iki tane var.
Ondan sonra bakayım bunu ver.
Ondan şimdi bir bakayım. Bende refleks var mıymış? Varmış refleks bende ya. Buna çok gereksiz.
Sonra neyi ver biliyor musun?
Bu iyi.
Nova'ya bunu ver abi. Bir işime yaramıyor zaten.
Şu da bir gereksiz. Şu da gereksiz. Bunu kullanıyorum.
Boron 2'ye bunu iade et.
Şu gereksiz. O iyi.
Bir de Miguel'in bunu ver.
Bir de şu.
MPX'e verdi benim bir tane daha. Abi ama bak gerçekten güzel oldu.
Abi bu kadar.
Ya sonuçta destansı yani abi.
Kanka anca bu kadar kötü bir şey verebilir.
Destansı veriyor. İki tane kuantum oldu ama PP2000 yerine bir M468'e verseydim. Bir AUG'a, ne bileyim bir XCRL, bir AK-47, bir TAR 21.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın, bay bay.